Merhaba. Bugün sizlerle Cide ilçesinde Loç Vadisi olarak adlandırılan bölgede yer alan, insanlar tarafından pek fazla bilinmediğini düşündüğüm Kılıçlı Mağarası'nı gezeceğiz. Şenpazar'dan başladığımız yolculuğumuza yaklaşık on beş kilometre sonra Loç Vadisi tabelasının gösterdiği yönde sola dönüyoruz. on iki kilometre sonra Çamdibi Köyü Meydan Mahallesi'ne geldiğimizde sağa dönmek suretiyle araba ile gidebildiğimiz noktaya kadar ilerliyoruz. Buradan sonra Evliya Harman Kayalığı mevkiinde bulunan mağaraya ulaşmak için yaklaşık bir kilometre yürüme mesafemiz var. Bu mesafeyi yürürken görüyoruz ki milli parklar duruma el atmış. Mağaranın turizme kazandırılması adına çalışmalar başlamış. Arkadaşlara kolay gelsin dileklerimizi iletip kısa bir sohbetin ardından deniz seviyesinden yüksekliği iki yüz seksen metre olarak ölçülmüş olan Kılıçlı Mağarası'nın ağzına ulaşıyoruz. Mağaraya uzunluğu on on iki metrelik bir koridorla girilmektedir. Mağaranın giriş kısmındaki bu koridor çökmeler sonucu deforme olmuş ve ortalama bir metre genişliğe sahip bulunmaktadır. Bu koridor üst kısmı kısmen açık bir galeri görünümündedir. Dar ve uzun bir girişten sonra mağaranın ağzına geldiğimizde bizi ahşap bir merdiven karşılıyor. Çıkıyoruz. Merdivenin bittiği noktada küçük bir alan ve bir merdiven daha var. Çıkıyoruz.
İkinci merdivenin bittiği noktada yine küçük bir alan ve bir merdiven daha var. Bunu da çıkıyoruz. Ve artık mağaranın içindeyiz. Ön araştırmam neticesinde mağaranın içinin su dolu travertenlerle dolu olduğu bilgisine ulaştığımdan yavaş yavaş ilerlerken su birikintileri ile ne zaman karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ve ilk su birikintisi karşımızda. Gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra su dolu travertenin üzerine atılmış ahşaplar yardımı ile ıslanmadan mağaranın içine doğru ilerliyoruz. Bundan sonra mağaranın zemininde onlarca traverten görüyoruz. Ama bunların içinde su yok. İçi boş. Bir müddet sonra bir su dolu traverten ile daha karşılaşıyoruz. Kenarından ıslanmadan geçiyoruz. Gerek mağaranın tavanlarını, gerek zeminindeki travertenlerini, gerek oluşmuş sarkıt ve dikitleri hayran hayran izleyerek Zaman zaman yarasalar eşliğinde mağaranın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyoruz.
Tam mağaranın sonuna geldiğimi, dolayısıyla tedbir almamızı gerektiren su birikintileri olmadığını düşünürken yanıldığımı görüyorum. Mağaranın sonu sandığım noktada pırıl pırıl bir su birikintisini görüyorum. Suyun üzerinde göğüs hizasında yatay oluşmuş sarkıt kütlesi var. Su birikintisi ne kadar diye eğilip baktığımda beş altı metre ileride yeni travertenlerin duvarlarını görüyorum. Mağaranın buradan ileri doğru devam ettiğini düşünerek suyun içine dalıyorum. Eğilmek suretiyle üstteki sarkıt kütlesinin altından geçiyorum. Buz gibi suyun içerisinde ilerleyip tekrar kuru zemine ayaklarımı bastığımda görüyorum ki devasa diyebileceğim bir salonun içindeyim.
Buradan sonraki alanda yine travertenler var. Yalnız giriş kısmına göre buranın farkı buradaki kayaların rengi. Siyah ya da lacivert. Bu alanda tavan mesafesinin yüksek olmasından kaynaklı daha büyük sarkıt ve dikitler var. Kaynakçadan bazı bilgileri aktaracak olursam, karstik mağaralar, ana kayayı oluşturan kireç taşlarının karbondioksitli sular tarafından eritilmesiyle meydana gelmiş büyük yeraltı boşluklarıdır. Birçok karstik mağara gibi Kılıçlı Mağarası da birkaç aşama geçirerek bugünkü durumuna gelmiştir. Mağaranın toplam uzunluğu yaklaşık üç yüz metredir. Mağara içerisindeki çatlaklardan halen suların sızması, mağara içerisindeki damla taşı şekillerinin oluşum sürecinin devam ettiğinin göstergesidir. iki bin dokuz yılında başlayan ve Kastamonu'nun Cide ve Şenpazar ilçelerini kapsayan Cide Arkeoloji Projesi kapsamında yapılan yüzey çalışmaları sırasında mağarada bulunan bazı arkeolojik buluntular neticesinde mağaranın erken Tunç devrinin son evresinde insanoğlu tarafından bir barınma alanı olarak kullanıldığını göstermektedir. Buradan ileride bir oda daha olduğu görülüyor. Ama giriş kısmı dar olduğu için kendimizi riske atmıyor, görünen odaya geçmiyoruz. Belki daha sonra.
Yine burada da oluşmuş bir su birikintisi var. Yukarıdan oluşmuş sarkıtın suyun içine yansıması sanki suyun içinden yukarı doğru bir dikit olduğu izlenimini yaratıyor. Ama hayır. Bugün sizlere internet ortamında fazla bir görseline rastlamadığım Kılıçlı Mağarası'nı göstermeye, tanıtmaya çalıştım. Bu arada milli parkların mağaraya ulaşımı kolaylaştırma ve turizme kazandırmak adına başladığı çalışmanın ilk adımlarına da şahit oldum. Yeni gezilerde görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.